Türkiye'de 1996 yılında yaşanan bir kaza, mafya siyaset ticaret üçgeninde bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını gösterdi. Türkiye'de kirli ilişkiler ortaya çıkmış oldu bu kazayla. 3 Kasım 1996 tarihinde Balıkesir yönünden gelen bir Mercedes otomobil, Susurluk ilçesi çıkışında bir benzin istasyonundan çıkmakta olan kamyonun altına girmişti. Önce sıradan bir trafik kazası gibi görünen olay, aracın içinden çıkan kişilerin kimlikleri öğrenilince tarihe Susurluk kazası olarak geçti. Mercedes'te 12 Eylül öncesi birçok katliamın organizatörü ve bizzat katili olarak aranan Abdullah Çatlı, onu aramakla görevli polis müdürü Hüseyin Kocadağ ve dönemin DYP milletvekili aşiret lideri Sedat Bucak bulunuyordu. Bucak kazadan yaralı kurtulmuş. Emniyet Müdürü Hüseyin Kocadağ, Çatlı ve kız arkadaşı olduğu ileri sürülen Gonca Us ölmüştü. Geçtiğimiz haftalarda Susurluk'un karanlık mazisinin isimlerinden Bucaklara sürpriz bir ziyaret Meral Akşener'den geldi. T24'te yazan Oya Baydar, Altılı masanın altından Susurluk'un hayaleti çıktı başlıklı yazısında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Susurluk zanlılarından Sedat Edip Bucak hakkında dikkat çeken bir yazı yazdı. Baydar, Akşener'in Susurluk zanlılarından Sedat Bucak'ı ziyaret etmesine tepki gösterdi ve Akşener'in Susurluk bağlantısına dikkat çekti. Cumhur İttifakı reisleri altılı masanın altında kim var? HDP mi, PKK mı, FETÖ mü diye merak ediyor. Daha doğrusu HDP'nin olduğundan emin görünüyorlardı ya. Soru cevaplandı. Meğerse masanın altında Susurluk'un hayaleti varmış diyen Baydar, faili meçhullerden siyasi manipülasyonlara, darbelerden provokasyonlara, siyasi suikastlerden partilerin içlerindeki tepişmelere kadar siyaset sahnesinde olup bitenleri takıntılı bir şekilde derin devlet aklına ve o aklın emrindeki illegal yapılara bağlayan ben bile bunu düşünemezdim ifadelerini kullandı. Susurluğun zihniyetiyle değil, elebaşlarıyla halen iş başında olduğunu savunan Baydar, şaşırdığım bu değil, beni şaşırtan Susurluk hayaletinin altılı masanın altına saklanmış olması diye yazdı. Akşener'in ziyaret ettiği Bucak için Susurluk'un sembolü diyen Oya Baydar şunları yazdı. Altılı Masa üyelerinden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, memleketi turlarken parti kurmaylarıyla birlikte Şanlıurfa'ya da uğramış. Esnaf ziyareti yapıp kebap yemekle yetinmemiş, soluğu Bucak aşiretinin reisi Sedat Bucak'ın yanında almış. Medyada pek dostane fotoğrafları çıktı. Bucak'a Urfa'dan birinci sıradan milletvekilliği vaat edildi. Kendisinin daha fazlasını istediği de sızan bilgiler arasında.
25 yıl önce yaşanan Susurluk kazasını, olayını ya da skandalını ne derseniz deyin, bilmiyor, hatırlamıyorsanız bunda ne var? Urfa'dan milletvekili çıkarmak isteyen bütün partilerin yolu 100 bin aşkın nüfusu korucu Bucak aşiretine düşer diyebilirsiniz. Ancak bilenler bilmeyenlere, hatırlayanlar hatırlamayanlara anlatsın. 25 yıl önce Türkiye'yi sarsmış, derin devlet çetelerini, Türk gladyosunu, faili meçhul cinayetlerin asli faillerini ortaya sermiş, yakın tarihin en büyük, en yaygın kitle protestolarından biri olan, sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemine neden olmuş, mafya devlet siyaset üçgenini açığa çıkarmış, 3 Kasım 1996 tarihli Susurluk olayının baş aktörlerinden biri. Kazadan tek sağ kurtulan Türkiye Büyük Millet Meclisi 19. 20. 21. dönem milletvekili Sedat Bucak'tır. Sedat Bucak, ülkücü mafya liderliğinden derin devletin baş tetikçiliğine terfi ettirilen Abdullah Çatlı ile birlikte dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın merkezinde bulunduğu illegal aparatın en nüfuslu, her daim korunan üyelerinden biridir. Bu silahlı terör örgütünü kurmak ve yönetmekle suçlanan sanıklar, mahkemelerde kendilerine yöneltilen sorulara devlet sırrı diyerek cevap vermekten imtina etmişlerdir. Evet, devlet sırrıydı. Çünkü örgüt başlangıcında PKK'ya karşı mücadele amacıyla OHAL döneminde asker sivil odakların kararıyla kurulmuştu. 1990'ların bini aşkın faili meçhul cinayeti bu devlet stratejisinin sonucuydu. Dönemin ünlü katillerinden Yeşil lakaplı Mahmut Yıldırım'dan İbrahim Şahin'e, Korkut Eken'den Jitemcilere, tümü bir şekilde Özel Harekat Dairesi'ne, oradan Ağar'ın başında bulunduğu İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyordu. Meral Akşener'le Sedat Bucak'ın Şanlıurfa buluşması konusunda İYİ Parti'den yapılan açıklamada bunun bir dost ziyareti olduğu, eski günlerden sohbet edildiği bildiriliyor. Akşener ve Bucak'ın aynı dönemde milletvekilliği yaptıkları da hatırlatılıyor. 19, 20 ve 21. dönemde DYP Şanlıurfa milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan Bucak, Akşener'in yaptığı ziyarette siyaset konuşmadıklarını, geçmişi yad ettiklerini söyledi. Siyasetten çekildiğini ve Akşener'in ziyaretinin dostane olduğunu belirten Bucak, ben 3 dönem DYP'den milletvekili olarak siyaset yaptım. Ardından hiçbir partiden aday olmayarak siyasetten elimi kolumu çektim. Aktif siyaseti bıraktım. Ben kendime burada yeni bir dünya kurdum. Siverek'te kendi köyümde doğa ve bahçeyle ilgileniyorum. Bütün gün burada zamanımı geçiriyorum. Modern ve organik tarımla uğraşıyorum. Bildiğiniz gibi eski siyaset ve dava arkadaşımız Meral Akşener bizi ziyaret etti. Bu ziyaret beni çok mutlu etti. Geçmişteki arkadaşlığımızı ve siyaseti yad ettik. Ona hep abla diyorum. Yaşadığım köyümdeki bahçemizi ona gezdirdim. Çok sevdi burayı.
Daha sonra buraya özel olarak geleceğini söyledi. Hiç güncel siyaset konularına girmedik ve konuşmadık diye konuştu. Değerli arkadaşlar, Sedat Bucak Susurluk olayından tam 6 yıl sonra konuşmuştu. Devlet mafya siyaset üçgenindeki kirli ilişkileri ortaya çıkaran Susurluk kazasından yaralı olarak kurtulan ancak milletvekili olduğu için yargılanamayan Bucak 6 yıl sonra hakim karşısına çıkmıştı. Cürüm işlemek amacıyla teşekkül oluşturmak suçundan yargılanan Bucak yaklaşık 3 saat ifade verdi. İfadesinde sık sık dönemin Başbakanı Demirel'in de aralarında bulunduğu pek çok üst düzey görevlinin kendisinden PKK ile mücadele, halk ile devletin arasını düzeltme konularında yardım istediğini söyleyen Bucak, yetkililerin direktifleri doğrultusunda hareket ettiğini aktardı. Sedat Bucak, Susurluk kazasında ölen polis müdürü Hüseyin Kocadağ ile 1980 askeri darbesinden önce tanıştığını, Mehmet Özbay adını kullanan Abdullah Çatlı ile ise 1994 yılında tanıştığını dile getirdi. Bucak, Çatlı ile İstanbul'da verilen bir yemek sırasında tanıştığını, söz konusu yemekte MİT dahil bütün istihbarat ve güvenlik birimlerinden üst düzey yetkililerin bulunduğunu anlattı. Hakimin bu kişiler müdür düzeyinde miydi sorusu üzerine Bucak şu yanıtı verdi. Hayır, statü olarak müdürden daha yukarıdaydılar. Sedat Bucak ifadesine şöyle devam etti. Daha sonra Mehmet Özbay adıyla tanıdığım Abdullah Çatlı 5-6 kere Urfa Siverek'te bulunan evime geldi ve her gelişinde yanında sivil resmi üst düzey görevliler vardı. Hatta bazılarının rütbesi paşa düzeyindeydi. Çatlı, devletin üst düzey bir yetkilisi gibi davranıyordu. Yanındaki çantada silahlar oluyordu. Arama noktalarından çok rahat geçebiliyordu. Hiç polis tarafından aranan bir kişi gibi değildi. Hatta herkes ona saygı gösteriyordu. Bucak, Çatlı'nın o ziyaretler sırasında çekilmiş fotoğraflarının elinde olduğunu ifade etti. Bunun üzerine mahkeme başkanı fotoğrafları mahkemeye sunmasını istedi. Bucak, mahkemenin bu talebini evime misafir olarak geldiler. Hem kendim hem devletin güvenliği için bu fotoğrafları mahkemeye ibraz edemem dedi. Mahkeme başkanı da fotoğrafların ibraz edilmesi için ısrar etmedi. Bütün suçlamaları reddeden Bucak, Ali Kurci'yi tanımadığını, kaza yaptıkları araçtan çıkan silahlardan haberi olmadığını, o silahların arabaya nasıl girdiğini bilmediğini iddia etmişti. Peki şimdi biraz geçmişe gidelim. Susurluk olayı nasıl yaşanmıştı ona bakalım. Bucak aşiretinin lideri de olan Sedat Bucak, İstanbul Kemalettin Eröge Polis Okulu Müdürü Hüseyin Kocadağ, Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı ile 1970 doğumlu Gonca Uz, 1 Kasım 1996 günü akşam saatlerinde Kuşadası Onur Otel'e gelmişlerdi.
Bucak'a ait 06 AC 600 plakalı Mercedes marka siyah renkli otomobille Hüseyin Kocadağ yönetiminde İstanbul'a gitmek üzere yola çıkan grup 3 Kasım 1996 günü saat 19.25 sularında Susurluk ilçesi Çatalceviz mevkiinde benzin istasyonundan yola çıkan Hasan Gökçe yönetimindeki 20 RC 721 plakalı kamyona çarparak trafik kazası yapmıştı. Bir milletvekili, bir emniyet müdürü, kaçak üst düzey bir suçlunun aynı arabada bulunması kazayı tarihe Susurluk skandalı veya Susurluk kazası olarak geçirdi. Kaza üzerinde şüpheler hep devam etti. Kazada Mercedes'i kullanan Hüseyin Kocadağ, üzerinde Mehmet Özbay kimliği bulunan Abdullah Çatlı ve Melahat Özbay sahte kimlikli Gonca Uz ölmüş, DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak yaralı olarak kurtulmuştu. Olay sonrası Devlet Güvenlik Mahkemesi Sedat Edip Bucak hakkında soruşturma açmış, hakkında 2 yıl hapis cezası istenmişti. Kazadan sonra tedbirsizlik ve dikkatsizlik sonucu birden çok kişinin ölümüne yol açmak suçundan tutuklanan Gökçe, 8'de 6 kusurlu bulunduğu kaza nedeniyle Susurluk Asliye Ceza Mahkemesi'nce 26 Mayıs 1997'de 3 yıl hapis, 945 bin lira ağır para cezasına çarptırılmıştı. Türkiye'nin en büyük aşiretlerinden olarak bilinen Bucak aşireti, Şanlıurfa'nın Siverek ve Hilvan ilçelerinde yerleşik bir Zaza aşireti. 60 köyü bulunmakta. Nüfusu 150 bin kişiden oluşuyor. 19. yüzyılın başında Diyarbakır'dan Siverek'e göç etmiş bir aşiret. Bazı kaynaklarda Şeyh Said isyanında dahi devletin yanında yer aldığı, PKK ile mücadelede devlete hep destek olduğu yer alıyor.
Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.